Merhaba, ben Eray Kaymaz. Bu ritmimizi daha iyi anlayabilmeniz için parmak, tel ve perde isimlerinden bahsettiğim, gitarımızı nasıl akord edeceğimizi ve metronomun nasıl kullanıldığını anlattığım videoları mutlaka seyretmiş olmanız gerekiyor. Eğer seyretmediyseniz açıklama kısmına bıraktığım linklerden ilgili derslerin videolarına ulaşabilirsiniz. Ben gitarımı şimdi akord ettim. Siz de akord ettiyseniz oturuş pozisyonunuza göre gitarınızı kucağınıza iyice sabitleyin ve ritmimize başlayalım. Ritmi aşağı yukarı yön okları yuvarlak ve kesik çizgilerle ifade ettim. Aşağıya yön oku iyi parmağımızla tellere yukarıdan aşağı vurmamız gerektiğini bize ifade ediyor. Yukarıya yön oku P parmağımızla tellere aşağıdan yukarıya vurmamız gerektiğini bize ifade ediyor. Yuvarlak simge M ve A parmaklarımızı birbirine yapıştırıp alt eşiğin hemen yanına vurmamız gerektiğini bize ifade ediyor. Bas bir ses çıkartmamızı sağlıyor bu hareket. Yatay çizgiler ise kapama hareketini bize ifade ediyor. Kapama hareketi de iyi parmağımızla tellere yukarıdan aşağı sertçe vururken avuç içimizle telleri susturduğumuz harekette. Şu şekilde bir sesi var. Evet, ritmimiz bu şekilde. Fakat ölçüsüz bir şekilde çalarsak kötü bir ritim elde ederiz. O yüzden ilk önce ölçüsüne benimle birlikte eşlik etmenizi istiyorum kulağımıza oturması için. Bas, ta, es, bas, bas, es, ta, ta, bas, ta, es, bas, bas, es, ta, ta, bas, ta, es, bas, bas, es, ta, ta, bas, ta, es, bas, bas, es, ta, ta. Evet. Şimdi ölçü ve ritmi senkronize edip parmaklarımıza yansıtıyoruz. Bas, ta, es, bas, bas, es, ta, ta, bas, ta, es, bas, bas, es, ta, ta. Gece gölgenin rahatına bak, bir de dön kaderimin bahtına. Seni düşlerim anla yatakta, dön memleketin haline bak. Günah benim, suç benim, kurdum bırak bu düş benim. Bu kendime verdiğim rüşvetim, dokunma elimde gülüşlerim var. Çek kafaları da yarasın, yarası olan ağlasın. Var sözlerimin bir manası, gelir yüklerimin çalasın.
Şeklinde şarkıların içerisinde de rahatça bu ritmimizi kullanabiliyoruz. Evet, ritmimizi anladıysanız sizden bu ritmi çalışırken yapmanızı istediğim 3 şey var. Birincisi, mutlaka metronom kullanmanız gerekiyor. İkincisi, bütün tellere değil 5. tel ve onun altındaki tellere vurarak çalışmanız ve çalmanız gerekiyor bu ritmi. Üçüncüsü de ritminizi çalarken, yani çalışırken söyleyerek eşlik etmeniz gerekiyor. Bu üç maddeyi bir kağıda yazarak çalışma esnasında bunlara dikkat ediyor musunuz kontrol etmeniz gerekiyor. Bu sizin için çok verimli bir çalışma olacaktır. Ritmimiz bu kadardı. Ben Eray Kaymaz. Diğer derslerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.